Yani Hazreti Osman hakkında kısa bir malumat verelim. Öyle bir şahsiyet ki, he, mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde evinde oturmuş, ayaklarını uzatmış istirahat ederlerken kapı çalındı. Kim o? Ebu Bekir geldi radıyallahu anh. Gelsin buyurdu. Yine kapı çalındı. Kim o? Ömer geldi radıyallahu anh. Gelsin. Kapı çalınıyor. Kim geldi? Osman geldi radıyallahu anh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Biraz beklesin. Toparlandı, ayaklarını düzeltti, üzerini örttü ve dedi ki şimdi gelsin. Ayşe annemiz soruyor. Dedi ki ya Resulallah, diğer arkadaşların geldiler, oturuşunu değiştirmedin ama Osman geldiği zaman oturuşunu değiştirdin. Sebebi hikmeti nedir diye sorunca daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Meleklerin bile haya ettiği bir şahsiyetten ben haya etmeyeyim mi? Hazreti Osman radıyallahu anh böyle bir şahsiyet, edep ve haya timsali. Hani edep ve haya mücessem bir varlık olsa demek ki <clears throat> Hazreti Osman olacak radıyallahu anh. Evet. Nasıl yürürmüş? Hep önüne bakarak yürürmüş. Ayağının ucuna bakarak yürürmüş. Nazar berkadem diyoruz ya, tevazuyla, önüne bakarak, mütevazı, başını kaldırıp yukarı bakmazmış mübarek. Ama deniyor ki, he? Evet yukarı bakmazdı ama göğe semaya başını kaldırıp bakmazdı ama olur da kaldırır bakarsa arşı görmeden de başını indirmezdi deniyor. Hazreti Osman radıyallahu anh. Böylesine edep, haya timsali bir şahsiyet. Hani kafanda tasarladığın zaman böyle bir adam düşün. Değil mi? Yumuşak, mülayim, boynu bükük, mütevazı, efendim hayalı, edepli. Yani bu adamı adeta Hazreti Osman radıyallahu anh tenzih ederek söylüyorum. Yani böyle efendim uyuntu, mıymıntı, pısırık, he? Yani böyle kediye bile kış diyemeyecek bir yapıda düşünürüz ya. Bak Hazreti Osman'a bak radıyallahu anh. Bu sahabe acayip. Camide bakıyorsun derviş, mihrapta bakıyorsun en güzel imam, kürsüde bakıyorsun en iyi hatip, cihat meydanda bakıyorsun destan kahramanı. İşte o Hazreti Osman, o edep ve haya timsali olan Hazreti Osman radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emredince Mekke'ye salına salına efendim aslanlar gibi gidiyor. Ne, kim var Mekke'de? Adeta kaplan postu giymiş olan he, Muhammed ve ashabına efendim e, ashabını Mekke'ye sokmamaya yemin etmiş olan o azgın bir kavmin içerisine tek başına gidiyor.